Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün soframda sizlere çok güzel bir somon balığı tarifim var. Buzlukta böyle paketlenmiş dilim olarak satılıyor burada. Onlardan aldım. dört parça somon balığım var. Biraz şöyle bebek patateslerim vardı. Onları doğradım. E, soydum pardon. Şimdi sadece ortadan bölüp baharatlayıp ilk önce onları yüz seksen dereceye fırınımı da açtım, ısıttım. iki yüze getireceğim ama patateslerimi bir miktar pişirdikten sonra somonları daha sonra koyacağım. Hatta biraz da böyle e, kuşkonmazlarım var şurada. Onları temizleyeceğim, ayıklayacağım patateslerim pişerken. Yani bir yandan yapacağım, bir yandan hazırlayacağım diyebilirim. Patateslerimi soydum dediğim gibi. Şöyle hemen tepsime aktaracağım. Yer darlığı çekiyorum burada. Şöyle ortadan bölüp tüm de bırakabilirsiniz ama benim şu anda vaktim kalmadı. Başka şeylerle, yemeklerle, videolarla uğraşırken, çekim yaparken biraz e, aceleye geldi diyebilirim. Evet, hazırlar bile. Hemen biraz tuz, biraz karabiber, biraz kırmızı toz biber ekeceğim. Bir çay kaşığı kadar kırmızı toz biber, bir çay kaşığı kadar karabiber. Dün taze çektim, onun için ağzına kadar dolu taze karabiberim de. Şöyle hemen tuz, bir buçuk çay kaşığı. Hani sarımsak kurutmuştum. Biraz şöyle sarımsak kurusu. Taze sarımsak da doğrayabilirsiniz ya da normal sarımsak da tabii ki içine rendeleyebilirsiniz. Şöyle biraz maydanoz. Çok az kekik ve zeytinyağı. Hepsini bir karıştıracağım. iki yüz dereceye süreceğim. Onlar pişerken ben diğerlerini hazırlayacağım. Şimdi böyle bu yüzlerini açtım. Daha sonra bir çatal yardımıyla diğer yüzlerini de çevireceğim ki kızarsınlar. Her tarafı eşit olarak.
Balıkları poşetinden çıkarttım. Hemen şöyle bir sudan geçirip kurulayacağım mutfak havlusuyla. Yine aynı şekilde biraz kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar, yarım çay kaşığı kadar karabiber, şöyle bir miktar tuz, bir çay kaşığına yakın, biraz limon suyu, yarım limonun suyu, yine biraz sarımsak ve maydanoz, biraz da zeytinyağı. Şöyle bir harmanlayalım. Evet, bu şekilde biraz beklesin burada. Patatesler pişinceye kadar marine olsunlar. Kuşkonmazlarımın da şöyle sert yerlerini alıp iki üç parçaya doğruyorum. Daha sonra yıkayıp dediğim gibi patateslere ilave edeceğim. Daha çabuk piştikleri için şimdi eklemeyeceğim hemen. Önce bir müddet patatesleri pişireceğim. Evet, şöyle beş yüz gram kadar da daha az kullanabilirsiniz ya da hiç kullanmayabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Şimdi biraz tuz da kuşkonmazlara ekleyeceğim. Tepsiyi çıkarıp artık bunları da patateslere ilave edeceğim.
Evet, tekrar hemen fırına sürelim. Gördüğünüz gibi çok mu- muhteşem oldu yani. Evet, bugün yine çok güzel bir yemek hazırlamaya çalıştım sizler için. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğenerek evlerinizde yapıp denersiniz. Ve denedikleriniz, denediğiniz zaman tariflerimi eğer bana yazarsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Ee, bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı, yorum ve, e, yapmayı ve abone olmayı en önemlisi unutmayınız. Bildirim zilini açmazsanız videolarımdan haberdar olamazsınız. Lütfen bildirim zilini de açmayı ihmal etmeyiniz. Hoşça kalın tekrar. Allah'a emanet olun.